SpecialGamerzTR'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hasan. Bugün MTA oynuyorum. Tek başımayım, Mustafa yok. MTA çekmemin sebebi Battlefield çekecektim. O çok kastım. Çekemedim. MTA çekeyim dedim. O zamandır oynamıyordum. Oynamış olurum hemen. Video 5 Kasım'a kadar ben müsaitim. Videoyu çekmeye çalışacağım. Bir de önerilerinizi alayım. Hangi tür oyunlar çekeyim? Nasıl çekeyim? Önerileriniz yani önemli. Nasıl diyeyim? Öneriniz olmadan ben çekmem gibi bir şey. Niye çıkmadı bu araba buradan? Niye çıkmıyor? Araba dik çıkmaz ki araba. Yanla çıkmıyor. Benim araba bozuk ya, değiştirin. Vay arkadaş, hiç mi çıkmaz ya? Ayıptır. Allah çok ayıp ettiler şimdi. El alem oradan adam uçtu ya. Haksızlık var arkadaş. Adamlar bitirdi bile, ben daha yokuş çıkamadım ya. Ha gayret. Hurra. Hadi. Yeneceğiz. Sonunda be. Vallahi oyun bitti, biz daha yeni çıktık yokuşu. Bas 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 bas. Ha gayret. Hadi koçum. Hadi koçum. Hayır. Oh shit. Bitti zaten ya. Ne kolaydı ya, çok kolaydı. Öne almadık yani. Bir de arkadaşlar, ne diyecektim ben? Minecraft Survival'a başlasam mı onu düşünüyorum. Ne de olsa boşum. Siz okuldayken video çekebilirim. Bir de soracak olursanız okul niye boş diye, turizmciyim ben. 5 Kasım'da başlıyor okul. O yüzden boşum yani, videoyu çekebilirim.
Hadi. Mustafa'yı ikna edemedim. O olmaz, bu olmaz. Çekem, hiç yapamam filan dedi. Uğraşamam dedi. Aslında demedi, ben uyduruyorum şu anda. Şimdi olaydı Mustafa. Böyle bağırırdı buralarda. Onun gibi. <laughs> Driver San Francisco çekeceğim. Çekemedim. Böyle gaza gelemedim. Gaza getiren de olmadı, çekemedim. Yani arkadaşlar ben yeni olduğum için öyle pek gaza getirmem lazım ya benim. Mesela GTA nasıl diyeyim? En baştan başlayıp böyle Sleeping Dogs gibi yapabilirim. Ya da pek seyredilmedi ya. Ne güzel ben oyunu oynuyordum ya. Ve 9. bitirdik. İlk yarışımızı bitirdik. Da ilk olmadı bu galiba ya. Bir de videoları çekmeden önce ben genelde 3-4 bitiriyordum. Ya bitiremiyorum şimdi videodan mı neydense artık. Ya bitiremiyorum ya da böyle 9-10'un falan oluyorum.
Time's up, pal.
Next map diyelim. Sıradaki gelsin. Video kaç daha çıktı? 2. 5'te bitiririz ya. Lag mıyım ki acaba ya? 88 iyidir. Ve yine var o. Bunlar çok kayıyor ya. Ben bunları sevmiyorum. Bana böyle tosba gibi bir şey verin. Ben onunla da hızlı sürerim. O derece proyum yani. Şimdi bir espri yapacaktım da ergen falan derseniz. Yok sağ olun, ben espri yapmayayım en iyisi.
Haydi gençler. Hurra. Allah Allah Allah. Lan lan. Yok artık arkadaş. Yok artık. Gidiyor vallahi gidiyor. Patlama lan. Vay ağzına. Neyse zaten ölecekmişiz. Ya en baştan başlattılar ya. Doğru da ne oldu öyle? Herkes birden patladı, uçuşmaya başladı herkes. Biraz kötü oldu oraya. Allah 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 Allah. Küt. Abi niye kamera böyle oldu? Ya kim yaptıysa var ya. Neyse. Bir de harita aşağı doğru bakınca kamerada biraz böyle kafayı yiyor. Şurada yavaş yavaş inelim ya biz. Vallahi yavaş yavaş inelim. Öyle pek gaza basmayalım. Yavaş yavaş. Oh no! Oh shit! Oh shit. Az önceki adam motoru şey nedir onun, direksiyon mu denirdi? Ters tutuyordu, havada tutuyordu biraz. Saldırın ya. Da oradan geçebilsem var ya, bir havam olurdu, bir havam olurdu yani. Tam ortadan gitmeyi deneyeceğim. Adamlar daha baseden çıkamıyorlar. Şöyle ortalayalım şuraya. Hurra diyerek gidelim. Allah Allah Allah. Ve geçtik. Geçtik. Hadi. Bas gaza. Allah Allah Allah. Ne güzel geçtim ben oradan az önce. Verdiğin arabaya bak ya. Ben bunu kullanmam ki, ben bunu sevmem. Güzel ama bu. Lan ağzına. Hayır. Kazanabilirim. Güveniyorum kendime ben. Hayır. Hayır. Başlarım. İn aşağıya. Ya ne güzel kazanacaktım ben ya. Terbiyesizler. Aa, en azından buradan başlattı.
Oh shit ya. Neyse yine oradan başlatır inşallah da. Hadi. Neredeyim ben? O daha geriden başlattı bu sefer. Neyse oraya kadar gideriz, orası sorun değil. Hadi lan. 10.yüz ama inşallah kazanacağım. Oh shit. Abi kendisi gidiyor ya. Yokuş olduğu içindir öyle. Kafasına göre gitmeler filan. Bari şuraya kadar gelin de bundan sonraki arabayı göreyim ya. O bile yeter. Yanma şampiyon. Yanma. Niye yandın? Sensiz buralarda yalnızız reis. Sensiz buralarda. Şizofrene bağladık yine değil mi? Al işte yine kendisi gidiyor. Hoba. Hoba. Lan ona ben çarpmadım. Fuck. Oh shit. Adam uçuyor. Oo, bayağı hızlıyız. Hayt çekilin. Hadi be, ne oldu? Lan gidiyor. Al işte. Hayır. Al, abi Allah razı olsun senden. O benden önce çarpan var ya, Allah razı olsun ondan. Çok sağ olsun. Beni kurtardı. Hoba. Hoba. Ne güzel geçiyorum ben. Oh shit. Oh shit, görmedim bak onu. Ana, buralarda varmış. Kazanamazdım zaten ya. Önemli değil. Bir diyelim. Kaç dakika oldu ki? Az. İyi. Böyle birkaç tane daha çekeyim. Bitiririm videoyu yani. Arkadaşlar aşağıda önerilerinizi yazarsanız iyi olur. Bu ne ya? Kapat. Heh. Ondan sonra siz şu anda okuldasınız. Saat kaç? Saat 10.30. Gelince yükleyeceğim videoyu işte. Kısacası 3-4 gibi siz videoyu izleyeceksiniz. İyi ben slow down bir şeyler diyor. Hurra!
Hoba. Onu kim koydu oraya? Al işte. Abi bir ben çarptım ya. Vallahi bir ben çarptım ya. Bir de arkadaşlar server'ın adı Mr. Green. MTA'ya girip aramaya MR yazarsanız direkt bu çıkar zaten. Popüler bir server. Şu anda her ne kadar 20 kişiden 20 kişi olmasına rağmen popüler yani. Severim. Oh shit. Ya işte ters dönmekte benden iyisi yok ya. Hadi şampiyon. Şampuan, hadi şampuan. Bas gazı. Aslında GTA 4 videosu çeksem mi diye düşünüyorum ama o da kasmaz. Kasmaz aslında en düşük görüntü kalitesinde. Aslında Battlefield 3 de kasmıyordu ama video çekince bir şeyler oldu. Lan ne oldu? Ben bir şey değmedim. Başlarım taşınıza maşınıza. Abi. Ya. Yitir. Yitir ya. O araba siyah. Adi herif. Gel buraya. Lan ben ona dokundum. Neyse küfür etme. Şerefsiz. Şerefsiz. Patlar oğlum arabanız inşallah. Benzininiz biter. Abi adam geldi oraya çarptı. İşte bizim gibi iyi sürecek böyle. Nasıl takır turu geçiyorum ama. Hurra. Allah Allah Allah. 14.'yüz iyi kazanırız. Hadi şampiyon. Ha, o direkleri kim koydu oraya? Oh shit. Kurtardık. Bas gaza. Hadi göreyim seni araba. Infernus. Bas gaza. Çekilin önümden. Kazanmaya gidiyorum. Hadi be. Bu olmadı ya. Hiç olmadı. Ya kim güzelim yola öyle bir şey koyar? Terbiyesizler. Terbiye hiç yok ya. Vallahi yok ya. Ayıptı. Biz burada video çekiyoruz. Burada birinci olmaya çalışıyoruz.
Oo, güzel araba. Kırmızı ve yeşil mi? Yok, daha adam bekliyoruz. Hadi genç. Gençler. Şu anda rally'e ilk benim başlamam lazım yani. Öyle hep beraber başlamak olmaz yani. Birinciye başladıysam birinciye öyle olacağım oğlum. Başka seçeneğiniz yok. KYK'da bile böyle bir hareket yapamazsınız. İddialıyım yani. Bildiğin arabayla direkt de gittim öyle ben. Ne direği ya işte şey. Neyse anladınız siz onu. Benim niye Türkçem bu kadar zayıf? Konuşamıyorum bir türlü. Ağzımda kurdu. Beni bekleyin. Beni bekleyin. Güzelim Ken Block'un arabasını ne yaptık görüyor musunuz? Ya işte. Dememle tamir olması bir oldu. O kadar şanslıyım yani. Ben şuradan aşağı atlar giderdim. Siz niye buraya koyuyorsunuz ki ya? Başkalarına koyun kardeşim. Ben kazanmak için yarışıyorum ya. Her ne kadar sağlı sollu gitsek de artık. Bas gaza şampiyon, bas gaza. Kim tutar seni 11.yiz. Vay anasını be. Çok yüksek bir nasıl be? Hı. Ya işte üst sıralardayız ya. İyi bu, iyi sıra bu. Evet. Şu F12, tamam. Kazanıyorum. Hayır, kazanamıyorum. O direği kim koydu oraya? Kazanıyorum, bekleyin.
Kazanıyorum. Geçme beni. O al işte. Ya ya işte. Lan oğlum düz. Helal etsin. Adamsın. Şerefsiz. Oğlum beni yine geçiyor. Hadi ters dön orada. Ananız. Bak ben dönecektim. Şu an başa baş bir mücadele. Bir o var bir ben varım. O derece yani. Şu aşağıda birkaç kişi var da işte. Ben yani teke tek mücadele gibiyim. O derece. Geçme beni it. Beni geçtiğini gören. Abi adam bildiğin düz duvara kafa attı. Ya işte birinciliğimiz de buradan belli oluyor hani. Bakın. Birinci de değilim. Bir birim ben. O derece. Nerede la? Oo, çok uzakta. Kazanıyorum. Kazanıyorum. Kazanamıyorum. 11.yim. Kazanamıyorum. Önüm bomboş ama yani. Ondan eminiz. Önüm bomboş. Kimse yok. Sağ tarafa bakmazsınız tabi. Yani o kadar umutlu bir insanımdır. Bir ben varım bir kimse yok. O derece. Nasıl bir laf oysa artık. Bir ben varım bir kimse yok. Türkçemi çok iyi olduğunu söylemiş miydim? Söylemedim tabii ki de, bilmiyordunuz. Aha. Ben niye şizofrene bağladım böyle? Önüm, arkam, sağım, solum bomboş. Hurra! Lan bu arabayı nasıl ben düşüyorum? Lan hadi. Helalsin be. Araba dedim böyle olacak. Ters dönmeyecek. Sanırım uçacağız. Uçacağız. Çok uçmadık ya. Hani böyle şey heyecanımı karşılamadı bu uçuş. Ulan ben bunları geride sanıyordum var ya. Adamlar bitirdi, biz hala 10. olacağız ya. 10. olmuşum. Ne ara adam geçtim ben? Vay anasını. Sağımda bir adam var. Solumda da var. Her yerden geliyorlar. Gelmeyin. Beni benimle bırakın. 3 kişi bitirdi, biz hala 10.yuz.
Onu alaydım iyiydi ya. Ha, drift atarak geçerdim böyle, havamız olurdu. Da işte. Bitiş oradaydı değil mi? Bitiş çok yakındı. Lan bitirdiydim lan. Terbiyesizler ya. Of. Bundan sonraki videoda bitiririm. Yani bundan sonra yarışta bitiririm. Çok uzun oldu. Yeter. Da MTA ne bileyim sarıyor ya. Yakıyorsun hani. SGA Jack de galiba top. Mor araba filan. İşte bizim gibi böyle gri olacak. Karamsar olacak arkadaş. Haydi. Bas gaza şampiyon. Bas gaza al işte. Direkt adam SGA dediğimiz adam duvara çarptı. Videoya dikkatle bakarsanız görürsünüz. Ben bile gördüm yani. Dikkatli gözler seni bekler. Şarkımı da söylerim. Havamı da atarım hani. Ghost modu kapatma sakın. Burada 50 kişi var. Nitro'yu basmayacağım çünkü acayip kayıyor araba. Başlarım ya, bas git. Hurra. Aslında böyle şey, GTA 4'te Bloopers mı dedin ona ya? Bloopers hani komedi videoları olur. Onun gibi video mu çeksem? Çok güzel zıplar açarım, kaplarım. Öyle şeyler işte. Başlarım ya. Haksızlık. Ulan adamın ölüsüne vurulur mu lan? Terbiyesiz herif. Bir daha geri gidelim biz. Çünkü oradan çıkamayacağız. Lan niye basmadı? Ha. Ha şöyle uçacaksın ya. Adam ol. Adam ol canımı ye. O derece hani. Ve küçücük merdivene bir biz çarptık. Ne kadar güzel. Yok abi ben böyle sevmem yan yönlü. Direkt ben düz giderim arkadaş. Ama işte elimizde olan bir şey de değil ya. O yüzden yani. Görüyor musunuz? Ben mi yapıyorum bunu? Hayır. Hep oyun. Hep Amerikan'ın oyunu bunlar.
San Andreas ne demiş? Yok. Olmadı bu. Rockstar ne demiş? Her bir GTA Babey demiş. Kazanmaya doğru ilerleyen büyük bir yoldayım şu anda. Sanırım kazanacağız. Her ne kadar ikinci, üçüncü olsa da işte. Daha beni izlediğiniz teşekkürler arkadaşlar. Videoyu burada bitireyim ben. Videoyu sayfamıza abone olmayı, beğenmeyi, artık neyse. Siz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu yarışı çekmeyeyim ben. Sağ olun, var olun.